Herkese selamlar. Laptop incelemelerimize devam ediyoruz. Bugün elimizde Gigabyte G7 MF modeli mevcut. Lafı fazla uzatmadan hemen teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İşlemcimiz i5-12500H, 18 MB ön belleği bulunuyor. Maksimum 4.5 GHz'de hızı bulunuyor. Maksimum yükte 95 Watt'a kadar da bize TDP değeri sunuyor. Ekran kartı kısmına baktığımızda Nvidia RTX 4050 ekran kartı kullanılmış. 6 GB GDDR6 belleği bulunuyor. 2130 MHz'de hızı bulunuyor. Maksimum grafik gücü ise 75 Watt. Yine hatırlatmak için söylüyorum. Ekran kartımız yapay zeka ve DLSS 3'ü destekliyor. G7 MF5 ekranı gayet yeterli. 17.3 inçlik bir ekranı bulunuyor. Full HD ve 144 Hz yenileme hızı bulunuyor. RAM kısmına baktığımızda 2x8 toplamda 16 GB, 3200 MHz hızında DDR4 RAM'lerimiz bulunuyor. Depolama kısmında 512 GB'lık Gen 4 SSD kullanılmış. SSD'nin okuma yazma hızını sizlere bu videoda göstereceğim. Klavye tarafına baktığımızda numpad'i olan, çoklu dili destekleyen 15 tane renk aydınlatmalı tam boyutlu bir klavye ile geliyor. Klavyede Türkçe dil tuşları yok. Kablosuz bağlantılar kısmına baktığımızda Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.2 bağlantısı mevcut. Sağ ve sol tarafta 2 adet 2 wattlık hoparlörü bulunuyor. Lityum iyon 54 bölü watt saatlik bir pili bulunuyor içerisinde. Yine laptop videolarında en çok sorduğunuz sorulardan biri olan adaptör kısmı ise 150 wattlık bir adaptörle geliyor. Ürünün adaptörsüz ağırlığı ise 2 kilo 500 gram civarında. Bu 530 diye yazmışlar, ben 500 dedim. G7 MF'de sağ ve sol tarafta ve üst taraflarda bağlantıları gayet yeterli buldum. Hemen sizlere bunlardan bahsedeyim. Sol tarafta bir adet USB 2.0 portu bulunuyor. USB 3.2 Gen 1 tip A portu bulunuyor. Kulaklık ve mikrofon jackı sol tarafta bulunuyor. Sağ tarafa baktığımızda bir adet RJ45 LAN portu, bir adet micro SD kart okuyucu, bir adet de Type-C portu sağ tarafta bulunuyor. Yine üst kısma baktığımızda bir adet HDMI girişi, bir adet mini display port 1.4, bir adet Type-C portu ve ürünün adaptör güç girişi üst kısımda bulunuyor. Laptopun malzeme yapısını ele aldığımızda mat bir plastik malzemeden yapılmış, olabildiğince parmak izi bırakmayan bir yapıda üretmişler. Alt kısmına baktığımızda neredeyse %50'sini ızgara şeklinde yapmışlar. Yani baktığımızda o ızgaradan bakır boruları görebiliyoruz. Bu da soğutma anlamında bize avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Ön tarafta ise touchpad kısmı normal Gigabyte modellerden %60 daha geniş yapılmış. Bu yine tam boy bir klavye olduğundan dolayı o alanı verimli kullanmak için geniş bir klavye yapılmış. Desenli bir touchpad'i var. Her zaman laptop videolarımda sona bıraktığım bir kısım var. Soğutma kısmı. Gigabyte bu üründe 2 adet 59 kanatlı fan kullanmış. 4 adet bakır ısı borusu ve 4 adet de hava çıkış menfezi kullanmış.
Soğutma kısmına detaylı olarak size göstermek için oyun testine hep beraber geçiş yapalım. Evet, ilk oyun testimiz Counter Strike Global Offensive 2, yani CS2 arkadaşlar. Hemen ayarlara girmek istiyorum. Uğur'cum ayarlar nerede? Görüntü kısmına bakıyoruz. 1920x1080'de oynuyorum. 144 Hz'de oynuyorum yenileme hızı. Gelişmiş ayarlara baktığımızda görüntü değerlerimi ön ayarı yüksek olarak gelmiş arkadaşlar. 4050 ile oynuyorum. Biraz oynadıktan sonra size değerlerden bahsedeceğim. Öf. Yani ben şeye çok dikkat ettim Uğur. Bu ölüm şeylerini çok güzel yapıyorlar. Bayıldım ona ya. İnsan tilt oluyor ölünce yani. Uğur AWP şov yaptım Uğur. AWP şov yaptım Uğur. Uf. Kill'e bak, kill sayısına bak. 6 kill üst üste aldım lan. Çok sağlam öttürdüm Uğur az önce var ya. Şimdi değerlerden size bahsedebilirim arkadaşlar. Ekran kartımızın %70'ini ortalama kullanıyoruz. İşlemcimizin %30'unu kullanıyoruz. Değerler değişebiliyor biraz. GPU sıcaklığımız 70, CPU sıcaklığımız 90 derecelerde geziyor. Fanlarım çok hızlı çalışmıyor açıkçası. Fakat 90 derece olması biraz düşündürdü. RAM'lerimizin 9 MB'ını kullanıyoruz. Mevcut FPS'imiz 130, minimum 104 FPS görmüşüm. Maksimum 202 FPS görmüşüm. Ortalamada 155 FPS ile oynuyorum. Sadece işlemcimizin CS2 nazarında söylersem biraz ısındığını söyleyebilirim. 90 derecede geziyor çünkü. Oyun belki yeni olduğundan dolayı olabilir. Ama herhangi bir kasma donmayla karşılaşmadım. Onu da söyleyeyim. Evet, sıradaki oyunumuz Valorant arkadaşlar. Hemen değerlere geçmeden önce ayarlardan bahsetmek istiyorum. Hemen grafik kalitesine baktığımızda Valorant oyuncuları genelde düşük ayarlarda oynuyor. Yani ben çok fazla Valorant oynamıyorum ama Uğur ısrar etti abi genelde herkes düşükte oynuyor diye. Ben de sizin için en düşüğe çektim ayarları ve gösteriyorum. Çözünürlüğümüz 1920x1080 bu arada. Grafik kalitemiz yine dediğim gibi düşük ayarlarda. Biraz oynadıktan sonra sıcaklık ve değerlerden bahsedeceğim size. Fanlarımız biraz sesli çalışıyor diyebilirim açıkçası. Yani çok sessiz çalışıyor diyemem. Uf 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 uf. Ya karının aldığı silahı gördün mü Uğur? Hayır. <laughs> Belirli bir süredir oyunu oynuyorum arkadaşlar. Şimdi değerlerden size bahsetmek istiyorum. Ekran kartımızın %40'ını kullanıyoruz. İşlemcimizin ise %30'unu kullanıyoruz. GPU sıcaklığımız 52, CPU sıcaklığımız 78 ila 80 arasında dönüyor. Mevcut 330 FPS ile 350 FPS arasında oynuyoruz. Minimum 185 FPS görmüşüz. Maksimum 400 FPS görmüşüz. Ortalamada 300 FPS'de oynuyoruz. Oyun dediğim gibi en düşük ayarlarda. Şimdi bu önemli. Valorant oyuncuları genelde düşüğe aldığı için düşükte açtım ben de sizin için. Düşük ayarlarda oynuyor. Ya zaten Valorant'ı oynatmama şansı yok bu laptopun yani mantıklı düşünürsek.
Oyunda da üçüncüyüm yani. O kadar öyle özensiz oynadım halde. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Diablo 4. Hemen ayarları size göstermek istiyorum. Grafikler kısmına baktığımızda 4050 ile oynadığımızı yine söyledim. 1920x1080 çözünürlükte oynuyorum. Nvidia DLSS'in performans modunda arkadaşlar. Kalite ayarlarım yüksekte. Ultra'da değil, yüksekte oynuyorum. Bunu sistem otomatik yapmış bize. Oyun bunu bize otomatik olarak oluşturmuş. Ben de açıkçası bozmadım. Bu şekilde oynayıp size değerlerden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Şu geyikleri yakalayamıyor muyum Uğur?
Sürekli pot basma.
Ay pardon 1-2 yapacaktım, Q yapıyormuş. Ulan ne kadar zor ölüyor. Pot yok mu oğlum sağda solda?
Bir tane pot aldım yerden.
Aha. Sıkıntı yapma Uğur. Bu ne lan, muska ne? Boyayı koyacak yerin yok.
Sağda pot var.
Bak 3 tane potum oldu Uğur. Daha fazla pot taşıyamıyorum. 4 tane mi taşıyabiliyorum acaba? Bu canlandırma olayı çok iyiymiş ya adamlarını. Oyunu belirli bir süredir oynuyorum arkadaşlar. Şimdi değerlerden size bahsetme vakti. Ekran kartımızın %99'unu kullanıyoruz diyebilirim. İşlemcimizin %20'sini kullanıyoruz. GPU sıcaklığımız 80 derece, CPU sıcaklığımız ise 90 derecelerde geziyor. Yine söylediğim gibi, başta söylediğim gibi yüksek ayarlarda oynuyoruz. FPS'imiz 151, RAM'imizin 12 GB'ını kullanıyoruz. Mevcutta 150 FPS ile oynuyorum. Minimum 101 FPS görmüşüm. Maksimum 300 FPS görmüşüm. Ortalama 161 FPS görmüşüm oyunda. Yine size ilk başta bahsettiğim gibi oyunu yüksek ayarlarda oynuyorum. Nvidia DLSS'in performans modunda. Sıradaki oyunumuz Rainbow Six Siege arkadaşlar. Oyuna yeni girdim. Önce size ayarlarımı göstermek istiyorum. Ayarlara bakıyoruz. Seçenekler, grafiklere baktığımda ultra ayarlarda oynuyorum. Ben özel bir ayar yapmadım. Oyun tamamen ne tavsiye ederse onu direkt oynuyorum. Görüntü kısmına baktığımızda 1920x1080'de oynuyorum. Yani Full HD'de oynuyorum. Evet, oyuna başladık. Bizim yerimiz burası. Çıkart kafanı koçum. Fanlarım çok yüksekte dönmüyor açıkçası. Onu da söyleyeyim. Yani performans modunda dönüyor diyemem. Arkadaşlar oyunu ortalama 2-3 rounddur oynuyorum. O yüzden biraz bekledim. Şimdi değerlerden size bahsedebilirim. Ekran kartımızın %60'ını kullanıyoruz. i5 12500H işlemcimizin ise %60'ını kullanıyoruz. GPU sıcaklığımız 75 ila 80 derece arasında geziyor. CPU sıcaklığımız 95 dereceye kadar çıktı arkadaşlar. Şimdi GPU sıcaklığım 95 ila 100 dereceye kadar çıktı. FPS olarak 200 FPS'te oynuyorum mevcutta. Minimum 131 FPS görmüşüz.
Maksimum 283 FPS görmüşüm. Ortalamamız ise 180 ile 190 arasında. Dediğim gibi ilk başta size gösterdiğim gibi ultra ayarlarda oynuyorum. İşlemcimizin bu kadar ısınması normal. Genelde ben laptopları yüksek oyunlarda, yüksek FPS'lerde oynamayı seviyorum. Çünkü daha iyi gösterdiğimi düşünüyorum bu anlamda. Bu laptopun Valorant'ta oyunu oynatacağı kesin belli. CSGO'yu da çok rahat oynatıyor, o da belli. Ama Starfield gibi, Rainbow gibi oyunları bakalım ne kadar iyi oynatıyor. Aslında benim tek amacım bu. Ve bir sonraki oyuna geçebilirim. Evet arkadaşlar, sıradaki ve son oyunumuz Starfield. Çok yeni ve çok güncel bir oyun. 4050 için biraz fazla bir oyun ama yine de size göstermek istedim. Settings, Display kısmına baktığımızda 1920x1080'de oynuyorum. En düşük ayarlarda oynuyorum arkadaşlar. VSync'imiz kapalı. Biraz oynayayım, size değerlerden bahsedeceğim. Ha evet, dışarıdan modu varmış işte oğlum bunun böyle. Ne diyor? Talk diyor, konuş diyor. Evet, oyunu belli bir süredir oynuyorum. Değerlerden bahsetme vakti şimdi. Ekran kartımızın %99'unu kullanıyoruz. İşlemcimizin %30'unu kullanıyoruz. GPU sıcaklığımız 73, CPU sıcaklığımız 85 derecelerde geziyor. FPS'imiz mevcutta 72 FPS'te oynuyorum. Minimum 41 FPS almışım. Maksimum 165 FPS almışım. Yine hatırlatmış olayım size arkadaşlar. En düşük ayarlarda oynuyorum. Oyun bunu destekliyor maalesef ki. Güzel de ateş ediyoruz. Gigabyte G7 MF laptopumuzun oyun testini hep birlikte gerçekleştirdik. Size olabildiğince güncel oyunlarda sıcaklık ve FPS değerlerinden bahsetmeye çalıştım. Laptopun SSD'sini aldığı kadar da oyun yüklüyorum genelde ben. 12500H işlemci yerine 13. nesil bir işlemci olsa bence daha makul olurdu bu ürün. Laptopun güç konusunda benim eleştirdiğim bir kısım var. Hatırlarsınız işlemci 95 Watt demiştim maksimumda. Ekran kartı da 75 Watt demiştim. Totalde 170 Watt yapıyor bunlar. Fakat adaptörümüz bize 150 Watt veriyor. Yani burada bir gücün kısılması söz konusu. Bu noktada işlemci ve ekran kartı tam performansla çalışamadığı için oyunlarda veya işte render işlerinde biraz problem yaşayabiliriz. Bu noktada bunu da hatırlatmış oldum. Ürünle ilgili benim değerlendirmelerim bu kadar. Sizler de videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki incelememize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.